Merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Video serimizin bu 12. videosu. Konumuz dikdörtgen, arkasından da kare. Dikdörtgen köşeleri dik paralel kenardır. Paralel kenar diyoruz çünkü paralel kenarda yazdığımız özelliklerin neredeyse hepsi burada da geçerli arkadaşlar. Dikdörtgenin çevresini bulmak istersek 2A artı 2B karşılıklı. Alanı da şöyle bulunuyor arkadaşlar. İki tane dik kenarı çarpıyoruz. Alan A çarpı B'dir. ABCD dikdörtgen. Hemen dikdörtgen der demez arkadaşlar bu köşeleri 90 derece yapalım. 90, 35, hemen şu açıyı bulabilirim. 180'e tamamladım. Ya da şu iki açıyı 90'a tamamlamanız yeterli. Buraya 55 derece kalır. Bu kenar karşı kenara eşitti. Dikdörtgende, paralel kenarda da öyleydi. Dolayısıyla burada bir ikizkenar dik üçgen oluştu. Açılarını o zaman 45 45 yazabilirim. Buranın tamamı da doğru da açıdan biliyoruz 180 derece olacak. O zaman 45 artı alfa artı 55 eşittir 180 yazıyorum. 45 ile 55 toplarsam 100, karşıya atarsak arkadaşlar alfayı 80 olarak buluruz. ABCD dikdörtgeninde DB köşegeni var. Bir de CE çizilmiş. Bunlar dik kesişiyor arkadaşlar. X'i bulacağız. Öncelikle köşe 90 olduğu için burayı 90 yaptım. Burayı 90 yaptım. Bakın bu 90'ları yapınca şurada bir dikten dikinmişiz. Öklit var. Aynı şekilde burada da dikten dikinilmiş yine öklit var. Bunları sırasıyla kullanacağız. Önce buradaki ökliti yazıyorum. Dikten dikinilmiş gördüğünüz gibi. Şuraya K demiş olsak 2'nin karesi eşittir 1 çarpı K. K'yı buradan 4 olarak bulduk. Şimdi buradaki ökliti yazıyorum. Yükseklik 4'tü. 4'ün karesi eşittir. Tabanda böldüğü parçaların çarpımıydı arkadaşlar. X çarpı 2'den 16 eşittir 2x, x eşittir 8 olarak bulduk. Dikdörtgenin köşegenlerini çizdiğimiz zaman paralel kenardaki gibi köşegenler birbirini ortalar. Fakat burada şöyle bir durum var. Paralel kenarda arkadaşlar köşegenlerden biri kısa biri uzundu mesela. Yani bu buraya eşit, bu da buraya eşit diyorduk. Ama dikdörtgende bu dört parçada birbirlerine eşit.
ABCD dikdörtgen olarak verilmiş. Bakın şurada AC eşittir BE yazıyor. Bunu kullanacağız arkadaşlar. AC dediğimiz köşegen. Bu köşegen neye eşitmiş? BE'ye, şuraya eşitmiş arkadaşlar. Dikdörtgende de köşegen uzunluklar eşitti. Şöyle çizersem eğer, bakın şurasıyla burası eşit olmuş oldu. Yani burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Köşegen çizince de bu dört parça birbirlerine eşit oluyordu. Şimdi açılar yazıyorum. 64 ise arkadaşlar burada 64. 90'dan 64'ü çıkartırsam buraya 26 kaldı. Gördüğünüz gibi bu ikizkenar üçgenimizin tepe açısını 26 bulduk. Taban açısı da alfaya alfa olur. Çünkü ikizkenar üçgendi. Bu üçgenin iç açılar toplamını yazıyorum. 2 alfa artı 26 180. 2 alfa buradan 26'yı karşıya atarsak 154 kalır. Her tarafı 2'ye bölersek arkadaşlar alfa da 77 olarak bulunur. Evet, bu dikdörtgenimizde de x'i bulacağız. Dikdörtgeni soruda okur okumaz bu köşelere 90 yapalım. Şu iki üçgen benzer mi acaba arkadaşlar? Ona bakacağım şimdi. Açılardan birine A dedim, diğerine B dedim. B ile A'nın toplamı 90. Burada 90 olduğuna göre B'nin yanına şuraya A yazmam lazım. A ise şuraya da B yazdık. Gördüğünüz gibi açılar aynı oldu ve bu iki üçgenin benzer olduğunu bulduk. Buraya K diyelim. Benzerlik oranından K'yı bulalım. Büyük üçgenden başladım. A'nın karşısı 6. Diğer üçgene geldim. A'nın karşısı 3. Sonra B'lerin karşısını yazalım arkadaşlar. Bakın 8 var burada. B'nin karşısı burada K. İçler dışlar yapmadan önce sadeleştirebiliriz. K'yı buradan 4 olarak bulduk arkadaşlar. K 4 ise dikdörtgenin bu kenarı 6 idi. Buranın da 6 olması gerekir. Aşağıda 4 var. Yukarı x ise 2 kaldı arkadaşlar. Cevabımız 2. Bu örneğimizde de arkadaşlar bir açıortay var gördüğünüz gibi. X'i bulmamızı istiyor. Şimdi dikdörtgenin karşılıklı kenarları paraleldi. Dolayısıyla şurada bakın bir tane Z'miz var şöyle kocaman. Ters duran bir Z bu. Yani şu açı noktaysa Z'den dolayı şuraya da nokta yapabilirim. Bakın burada zaten noktaydı. Dolayısıyla burada bir ikizkenar üçgen bulduk. Burada 5 vardı. Buraya da 5 yazdım. X vardı kenarda. Karşıya da X yazdım. Dikdörtgenin bu kenarı 8'di. Karşıda 8 olacak. Buraya da 3 yazdık arkadaşlar. Dikdörtgenin köşesi dikti. Bu üçgende Pisagor yazarsak X'i bulabiliriz. Ya da Pisagor yapmak yerine bu üçgenin kenarlarına dikkat edin. 3, 4, 5 üçgeni değil mi? Dolayısıyla direkt cevabımız Ceyhan diyebiliriz.
Bu örneğimizde de arkadaşlar yine dikdörtgenimiz var. AE CE'ye dik olarak verilmiş. Burada 90 derece var. EC 5 burası. Köşegen 13. Bakın BD köşegeni 13. Biz AE'yi bulacağız. Köşegeni verdiği için arkadaşlar şu BD köşegeninin AC köşegenine eşit olduğunu biliyorum. O zaman köşegen olarak buraya 13 yazdım. Köşegenler eşitti. Şimdi bu üçgene bakarsanız bakın 5 13 nedir arkadaşlar? Şurası 12'dir. 5 12 13 üçgeninden. O zaman cevabımız Adana 12. 3 adet eş dikdörtgen veriliyor. Oluşan şekilde x nedir diye soruyor arkadaşlar. Burayı bulacağız. Bu dikdörtgenler eş olduğu için uzun kenar 5 ise bura 5 olacak. Burada 5 olacak. Kısa kenar 2 idi. Buraya 2 yazdım. Buraya da 2 yazdım. Uzun kenar 5'ti arkadaşlar. Yukarıya ne kaldı? 3 kaldı. Ve bura 90 olduğu için burada 90 derece olur. Bu üçgene bakın. 3, 4, 5 üçgeninden burası 4. Dikdörtgenin uzun kenarı 5 olacaktı. Burası 4 olduğuna göre buraya x'e 1 kalır arkadaşlar. Bu örnekte de arkadaşlar 5 adet eş dikdörtgen var. Bir araya gelip yine dikdörtgen oluşturmuşlar. ABCD dikdörtgenin çevresi 44. Bu dikdörtgenlerden bir tanesinin çevresini soruyor bize. Kenarları yazarken buraya A, buraya B demeyelim hemen. Bak bu şekilde dediğimiz zaman iki bilinmeyen olacak. Mümkün olduğu kadar tek bilinmeyen kullanmaya çalışalım. Mesela şu kenarlara 2A demiş olsam. Bakın bu kenar ne oldu arkadaşlar? 6A oldu. O zaman buralara 3A, 3A yazabilirim. Ne oldu? Bakın dikdörtgenlerin kısa kenarları 2A, uzun kenarları 3A. O zaman buralara da yazıyorum. 3A, 2A. Burada aynı şekilde 2A ile 3A oldu. Şimdi çevreyi bildiğim için A'yı bulabilirim. Çevreyi toplayalım. 6A burada, 6A burada, 12A artı 5'er A da bu taraflarda var. 10A da onlar yaptı. Toplamda 44'müş. Yani 22A 44 ise arkadaşlar bir tane A nedir? 2'dir. Şimdi bir dikdörtgenin çevresini bulalım. A2 ise burası 4. Burada 6 olur. O zaman burada 6, burada 4. Toplarsanız çevresi 20 oldu arkadaşlar. Arkadaşlar dikdörtgenin alanını şöyle buluyoruz. Farklı iki dik kenarı çarpınca bize alanı veriyor. Yani bu dikdörtgenin alanı A çarpı B'dir. Paralel kenardaki alan özellikleri burada da geçerli.
Öncelikle bu dikdörtgenin alanını bulalım. Bize alanı bul diyor. Bakın dikdörtgenin uzun kenarı var. Ne yapacağım? Kısa kenarını bulmaya çalışacağım. Zaten 30 dereceyi görünce karşısına dik çizmemiz gerektiğini artık biliyoruz. 90'ın karşısı 6. 30'un karşısı ne olur arkadaşlar? 3. Dolayısıyla bu kenarımız 3 oldu. Dikdörtgenin alanı da 10 çarpı 3'ten 30 olur. Bu örneğimizde de bizden şu alanı bulmamızı istiyor. Bakın bu dik üçgen değil, ikizkenar üçgen değil. Bunun alanını biz hesaplayamayız arkadaşlar. Ne yapacağım? Dikdörtgenin alanını bulacağım. Dikdörtgenin alanından bu üçgenlerin alanlarını çıkartacağım. Burası kalacak bize. Adım adım yapıyorum şimdi. Dikdörtgenin bu kenarı 10'du. Karşı kenarda 10 olacağı için şuraya 6 kaldı. Kısa kenarı 6. Buranın da 6 olması gerekiyor. Buraya da 3 kaldı. Şimdi bu üçgenden alanlarını yazıyorum. Üçgen alan nedir arkadaşlar? Dik kenarların köşe dik tabii ki. Dik kenarlar çarpımının yarısı. Yani bu alan 18'miş. Burada dik olduğu için bu üçgenin alanı 10 çarpı 3 bölü 2'den bu alanda 15. Burada dik olduğu için bu üçgenin alanı da 4 çarpı 3 bölü 2'den 6 oldu arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı nedir? Uzun ve kısa kenarların çarpımı, yani 10 çarpı 6 eşittir 60. 60'tan arkadaşlar tek tek kenardaki üçgenleri çıkartıyorum. 60 eksi 18 eksi 15 eksi 6. Bu bize neyi verecek? Taralı alanı verecek. 60 eksi 39 yapar bunlar. 60'tan da 39'u çıkarırsam 21 olarak arkadaşlar bu alanı bulduk. Bu da basit bir örnek arkadaşlar. Bakın bu alan 10 iken 3 katına çıkmış 30 olmuş. Bu alanda 40, 3 katına çıkacak. 40'ın 3 katı 120. Burası 120 olur. Dikdörtgende katlamalı bir örnek. Burayı bu şekilde katlamış arkadaşlar. Daha öncelerde yaptığımız gibi ne yapıyoruz hep? Katlamadan önce 90 vardı. Katlayınca o 90 buraya geldi. Bu kenar buraya geldi katlanınca. Dikdörtgenin şu uzun kenarda arkadaşlar buraya gelmiş oldu. Ve bu kat izi her zaman DE açıortay olur. Bu soruda lazım değil. Bazen sorularda kullanıyoruz. Bakın köşe 90 dikdörtgen olduğu için bu üçgenden 6, 8 ise bura nedir? 10. Dolayısıyla burada 10'dur. Dikdörtgenin uzun kenarı 10 ise bu uzun kenarında 10 olması gerekir. X'e buradan 4 kaldı arkadaşlar.
Bu örneğe bakalım arkadaşlar. Dikdörtgeni 60 derece bu şekilde döndürmüş. X'i bulmamızı istiyor. Şimdi bu kenar dönünce buraya geldi değil mi? Şöyle oldu. Dolayısıyla şuranın 60 derece olması gerekir. O zaman yandaki şu küçük açıya 30 derece kaldı. Dikdörtgenimizin köşesi 90'dı. O zaman burada 60 oldu arkadaşlar. Dikdörtgenin kısa kenarı 2 kök 3. Dolayısıyla 60'ın karşısı 2 kök 3. 30'un karşısı ne olur? Kökçe atıyorum 2. 90'ın karşısı ne olur? 4. Burada 4 ise burada 4 eşit verilmişti. O zaman dikdörtgenin bu uzun kenarı arkadaşlar 8. O zaman cevabımız da 8 oldu. Bu örneğimizde de arkadaşlar bakın dikdörtgenin şu parçası şöyle katlanmış. 3 ve 4 var. Katlanan kısmın bir yüzünün alanı nedir diye soruyor. Yani bu pembe boyalı alanı bulacağız. Katlamadan önce burada 90 vardı. O 90 buraya geldi arkadaşlar. Bu köşe 90'dı. O 90 buraya geldi. Bu kenar 4'tü. Katlanınca burası 4 oldu. Burası 3'tü arkadaşlar. Katlanınca buraya geldi. Bir de ne diyorduk? Bu kat izi, yani şu kat izi her zaman açıortay olur. Yani şu açı şuna eşit. Katlamadan önceki hali ve sonraki hali. Aynı şekilde şu açının tamamı da şuraya eşit olur. Lazım olursa kullanacağız. Dikdörtgenin kenarları paralel olduğu için bakın burada bir tane Z buldum ben yine. Yani burası noktaysa arkadaşlar şurada nokta olur. Burası zaten noktaydı. Dolayısıyla şurada bir ikizkenar üçgen bulduk. 3, 4 bu üçgende şurada zaten 5. O zaman ne olacak arkadaşlar? İkizkenar bulmuştuk. Burası da 5 oldu. Şimdi alanı bulabilirim. Bakın bu üçgenin alanını bulacağım. Bir de bu üçgenin alanını bulacağım arkadaşlar. Dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısından 6 olur. Bunlar paralel olduğu için 3 tabanında bakın alan 6 oldu. 5 tabanında bu alan ne olur arkadaşlar? 10 olur. Neden? 3'e 6 2 katı, 5'e de 10 2 katı olacak. Dolayısıyla pembe boyalı alan 10 artı 6'dan arkadaşlar 16 oldu. Cevabımız Bursa. Dikdörtgenle ilgili bu da son örneğimiz olsun. Hemen ardından kareye geçeceğiz. Bir dikdörtgenin içerisine raflar yapılmış sağ tarafta. 4 tane çıta kullanılmış arkadaşlar. Ve 5 tane eş bölge oluşmuş. Bakın şu eş kelimesi önemli. Yani bu dikdörtgenlerin hepsinin birbirine aynısı olduğunu söylüyor. Çıtaların uzunlukları toplamı nedir? Onu bulacağız. Bu dikdörtgenlerin Kısa kenarlarına 2A diyorum. Neden 2A dedim? Neden A demedim? Bakın şurayı 2'ye böleceğim ya arkadaşlar. Buraya A desek 3A 2'ye bölsek rasyonel sayı olacak. O yüzden burası 6A oldu şimdi. 6A'yı 2'ye bölünce buralara 3A 3A yazabildim bakın. Yani dikdörtgenlerin her birinin kısa kenarı 2A, uzun kenarı 3A. O zaman buraya 2A, buraya 3A. Buraya 2A, buraya 3A yazabilirim. Karşı kenarda 6A oldu. Şimdi bu şeklin çevresi bize verilmişti 220 diye. Çevreye yazıyorum. 6A artı 6A artı. Buralarda 5'er A. 10A da burası yaptı arkadaşlar. 220'ymiş. 22A 220 ise A nedir? 10'dur. A 10 olduğuna göre bize bu çerçevelerin uzunluklarını soruyordu. Daha doğrusu bu çıtaların uzunluklarını soruyordu. Bu çıtanın uzunluğu 6A idi yani 60. Bu çıtanın uzunluğu 3A idi yani 30. Bundan da 3 tane var arkadaşlar. 3 tane 30 90. Hepsini toplarsak çıtaların uzunluğu toplamda 150 oldu. Cevabımız Denizli. Arkadaşlar kare kenarları eşit bir dikdörtgendir. Dikdörtgende paralel kenardaki özelliklerin birçoğu burada da yine geçerli. Karenin çevresi 4A'dır. Alanı da yine dik kenarların çarpımından A'nın karesi olur. Hemen bu örnekle başlayalım. Bir kare bir de eşkenar üçgen verilmiş. X'i bulacağız. Bu üçgen eşkenar üçgen olduğuna göre kenarlar eşittir. Açıları da 60'tır. Eşkenar üçgen kelimesini görür görmez ilk olarak bunları yapalım. Sonra buraya ne kaldı? 30 derece kaldı. Soruda ABCD kare demişti. Bakın karenin bir kenarına çift çizgi yaptık. Diğer kenarlarını da işaretliyorum. Bunları işaretlediğimiz zaman arkadaşlar şurada bir ikizkenar üçgen bulduk. Tepedeki açımız 30. Taban açılarına da x, x dersek eğer bu üçgenin iç açılar toplamını yazıyorum. 2x artı 30 eşittir 180. 30'u karşıya atıyorum. 2x'e 150 kaldı. Her tarafı 2'ye böldük. X'i 75 olarak bulduk arkadaşlar. ABCD kare x'i bulacağız. Bakın burada bir ikizkenar üçgenimiz var. İkizkenar üçgeni görünce tabana dik çizelim diyorduk. O zaman bu EF'yi uzatıyorum. Buraya dik geldi. Bu tabanı ikiye bölecek arkadaşlar şimdi. Karemizin bir kenarı 6 idi. O zaman buranın da 6 olması gerekir. Buralara 3 3 yazıyorum. Oluşan üçgenlere bakarsanız 3 4 5 üçgeni. O zaman buraya 4 yazdım. Karenin kenarı 6 ise bu uzunlukta 6 olması gerekir. 4 aşağıda var, yukarıya 2 kaldı. Cevabımız 2 arkadaşlar.
Karenin köşegenleri dik kesişir arkadaşlar. Eşkenar dörtgende de böyleydi bakın. Köşegenler dik kesişiyor. Ve köşegenler eşkenar dörtgende olduğu gibi açıortaydır. Köşe 90 ya. Açılar hep 45-45 bölecek. Dolayısıyla burada bir sürü 45-45-90 üçgenimiz oluştu. Ve dikdörtgende olduğu gibi bu dört parça da birbirlerine eşittir. ABCD kare x'i bulacağız. Eşkenar dörtgende de demiştim bakın. Kare ve eşkenar dörtgende bir köşegen varsa çoğu zaman diğerini çizeriz. Çünkü bunlar dik kesişiyor ve dik üçgen oluşturuyoruz. Bakın dik üçgenimiz oluştu. Şimdi köşegeni çizince bir köşegen 10'du. Onu 5 5 böldüm. Benim çizdiğim köşegeni de 5 5 bölecek. Köşegenler eşit çünkü. Oluşan bu üçgene bakın. 5, 12. Burada ne olur arkadaşlar? 13 olur. X'i 13 olarak bulduk. 4 kök 2 5 var. Karemiz var arkadaşlar. X'i bulacağız. Bakın bu köşegen ne yapıyor açıyı? Köşedeki 90'ı 45 45 bölüyor. Ve 45 görünce karşısına dik çizecektik. Dik çizdik. Burada bakın ikizkenar dik üçgen oluştu arkadaşlar. 45 45 90 üçgeni. Hipotenüs 4 kök 2 olduğuna göre dik kenarlar 4 4 olur. Şimdi bu üçgene bakıyorum. 5 4 burası 3 oldu. Yani 3 4 5 üçgeni. Karenin bir kenarını bulduk 7. O zaman karenin diğer kenarı da 7 olacak arkadaşlar. Bu kare sorusunda da x'i bulacağız. Karenin bir kenarı 8. O zaman buralara 8 yazıyorum arkadaşlar. Buraya da 6 kalır. Karenin köşe 90 olduğu için bu üçgenden AE uzunluğu 6, 8, 10. Yani şuranın tamamı arkadaşlar 10 olarak yazılabilir. Yukarıda x olduğuna göre şu aşağıya ne yazayım şimdi? Buraya 10 eksi x yazdım. Ve son olarak da buradaki kelebeği kullanarak x'i bulacağım. Kelebekte nasıl yapıyordum? Diyelim yukarıdan başladım aşağı doğru sırasıyla. 6'nın 8 oranı x'in devam eden kolu 10 eksi x oranı. İçler dışlar yapmadan önce sadeleştirelim. 3'e 4. Şimdi yapıyorum. 4x eşittir. 3 ile 10, 10 eksi x'i çarptım. 30 eksi 3x. 3x'i karşıya atarsak 7x eşittir 30. X de buradan ne olur arkadaşlar? 30 bölü 7. Yani cevabımız Adana.
Bu kare sorumuzda da burada iki tane dik üçgen var. Mesela buraya A desem, buraya B desem. A ile B'nin toplam bakın 90. Bu köşede 90 olduğu için B'nin yanına buraya A yazmam gerekir. Burada 90 olduğu için 90 A, buraya da B yazıyorum. Bu iki üçgen benzer oldu. Açıları aynı. Ve bizim şeklimiz kare olduğu için bakın bu kenarlar eşit. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? 90'ın karşısıyla 90'ın karşısı eşit. O zaman bu üçgenler benzer değil, eş üçgenlermiş. Bu dik üçgenler. Yani A'nın karşısı burada 4 ya. Bu üçgende de A'nın karşısına 4 yazacağım. Şu uzunluğun tamamı 4 olmalı. Bir burada var. Şuraya 3 kalır. Şimdi bu üçgene bakın. 3, 4. Karenin kenarı 5. Bize de karenin çevresini soruyordu. 4 kere 5, 20. Bu örneğimizde de dış açı 90. Burada 90 arkadaşlar, kare olduğu için. Bu iki üçgene bakıyorum arkadaşlar. Yine açılarını işaretleyelim bakın. A dedim. 90'a tamamlıyor B. 90'a tamamlıyor A. 90'a tamamlıyor B ve A. A, B, A, B sırasıyla yazarak gidiyoruz. Bu iki üçgene bakalım şimdi. Benzer oldu bunlar. Dikkat ederseniz A'nın karşısı karenin bu kenarı. A'nın karşısı burada da karenin aynı kenarına eşit. Dolayısıyla bu üçgenler yine A'ların karşısı eşit olduğu için eş üçgenler oldu. Yani B'nin karşısı burada 5 ise B'nin karşısına burada 5 yazmamız lazım. Dolayısıyla karenin kenarını 12 bulduk. O zaman burada 12'dir. Şimdi bu üçgene bakalım arkadaşlar. 5, 12, hipotenüs ne olur? 13. Cevabımız 13. Bu örneğimizde hem bu hem bu hem de büyük olan birer kareymiş arkadaşlar. 2 ve 3 verilmiş. Mavi boyalı bölgenin alanını bulacağız. Karelerin kenarları eşit olduğu için bu 2 ise buraya da 2 yazdım. Bu karenin kenarı ne oldu arkadaşlar? Bakın 5. O zaman diğer kenarlarına da 5 yazıyorum. En büyük karemizin kenarına bakın 7 oldu. Diğer kenarlarda 7 yazacağım. Burada 2 vardı. Buraya 5 kaldı. Burası 7. Bu kenar da 7 olacak. Buraya da 2 kaldı. Şimdi mavi alanı hesaplayacağım. Şöyle şurayı devam ettirsem arkadaşlar. Şu alanı hesaplayayım ve bu alanı hesaplayıp bunları toplayalım. Burada bir dikdörtgen oluştuğu için kısa kenar 2, uzun kenar 5. Yani bu alan 2 çarpı 5'ten 10.
Şimdi bu alanı hesaplayacağım arkadaşlar. Bu dikdörtgende kısa kenarı 2, uzun kenarı 5. O zaman bunun alanı da 2 çarpı 5 10 oldu. Toplarsak arkadaşlar mavi boyalı alan 20 olarak bulunur. Burada da iki tane karemiz var. Bir uzunluk 10 olarak verilmiş arkadaşlar. Bize bu şeklin alanını soruyor. Yani bu iki karenin alanlarının toplamını bulacağız. Küçük karenin kenarına A dedim. Bunun alanı ne olur arkadaşlar? A kare. Büyük karenin kenarına da B diyelim. Bu karenin alanı ne olur? B kare. Yani bizden A kare artı B kareyi bulmamızı istiyor soruda. Burada oluşan dik üçgene bakarsak bir Pisagor yazalım burada. O'nun karesi eşittir A'nın karesi artı B'nin karesi. Öyleyse arkadaşlar A kare artı B kare buradan ne oldu? O'nun karesi 100. Bize de zaten onu soruyordu. O zaman cevabımız 100 oldu. Bu örneğimize bakalım. İki tane kare var. Burada bir ipimiz var arkadaşlar. Bu ipi gergin olarak karelerin etrafından şöyle dolandırdığı zaman bu T noktası P'ye geliyormuş. Bizden ipin uzunluğu nedir diye soruyor. Yani şu ipi şöyle getirdim. Burası 41. Şimdi şuradan itibaren, şu noktadan itibaren döndürmeye devam ediyorum. Bakın şöyle gider. Yani şu ipin ucu buraya gelmiş oldu. Küçük karenin kenarı 20. Buraya 21 kalır o zaman. 20, 21. Pisagor'dan arkadaşlar şuraya 29 bulabilirsiniz. Sarmaya devam ettiğimiz zaman şu parça oraya yeşille yapalım. Şu parça arkadaşlar bu mavi karenin etrafında şöyle dolanarak en son ipin ucu buraya kadar geldi. Dolayısıyla bizim ipimizin uzunluğu toplam arkadaşlar 41 artı 29 artı 20, 20, 40 da burası var. Bunları toplarsak arkadaşlar 110 olarak ipin uzunluğunu buluyoruz. Arkadaşlar bu da son örneğimiz olsun. Karenin bu D köşesi ve C köşesi katlanıyor arkadaşlar. K noktasında çakışıyorlarmış. Şimdi ne yapıyorum hep? DE katlanınca buraya geldi diyorum değil mi? Bakın karenin şu kenarı katlandı. Buraya geldi. Aynı şekilde karenin bu kenarı da katlanınca buraya gelmiş oldu. Karenin bu kenarı da buraya eşit. Dolayısıyla burada bir eşkenar üçgen oluştu arkadaşlar. Öncelikle açılarını yazdım. Sonra karenin bu köşe 90'dı. Katlanınca buraya geldi.
Bu köşe 90'dı. Katlanınca buraya geldi. Bakın iki tane 90, 60 ve alfanın toplamı ne olur arkadaşlar? 360 derece olur. Onu yazıyorum. 2 tane 90 180 yapar. Artı 60 artı alfa eşittir 360 olacak. 180 ile 60'ı toplarsam 240. Bu 240'ı karşıya atıyorum. Alfa eşittir 360 eksi 240'tan buradan alfayı 120 olarak arkadaşlar bulabiliriz. Cevabımız Bursa. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olalım. Arkadaşlarımıza tavsiye edelim kanalımızı. Sizlerin desteğiyle devam ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.